Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam, sağ olun, bizlerdeyiz. Hocam yoğun geçen bir kamp sürecini Antalya'da tamamladık. Akabinde yine kendi sahamızda Kırıkkale'de, Keskin'de çalışmalarımıza başladık. Hocam süreç nasıl geçti sizin için, futbolcular için biraz kısadan değerlendirme alabilir miyiz?
Vallahi baktığım zaman birinci etap da iyi geçmişti. Yani Kırıkkale'deki etabımız. İkinci etap da iyi geçti. İkisinde işte aynı 11'i 12'si arasında bir kamp dönemimiz oldu. Mental, fiziksel ve taktiksel olarak doğru işler yaptığımıza inanıyorum. Takımın bu süreci doğru geçirdiğini görüyorum. İşte iki tane hazırlık maçı yaptık bildiğiniz gibi. O maçlarda oyun gücünü artırmaya yönelik çalışmalar yapmıştık zaten. Bunun karşılığını gördük. Bizi sevindiren bir şey var. Tabii ki yani hazırlık maçları ölçü değil. Şükür gol yemeden, çok az pozisyon vererek ve çok fazla pozisyon üreterek süreci tamamladık hazırlık maçlarını. Çocukların neşesi yerinde, mutlular. Özgüvenlerinin tekrar geri geldiğini görüyorum. Bunun da maçlara ikinci yarıya yansıyacağını düşünüyorum. Şu ana kadar bir problem yok. Aramıza yeni katılan arkadaşlar oldu. Muhtemelen onu soracağım.
Evet hocam.
Yeni gelen arkadaşlar oldu. Onlar da bize güç kattı. Diğer arkadaşlarla uyumları da çok iyi. Takım arkadaşlık adına konuşuyorum. Yani eksik bölgelerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Bir iki tane daha transfer yapıp inşallah ikinci yarıya çok iyi başlayacağız.
Hocam 19 Ocak'ta inşallah ikinci yarının ilk maçını Tepecik'le deplasmanda yapacağız.
Ha.
Onların hazırlıkları şu anda nasıl gidiyor?
Vallahi bugün itibariyle başladık. İşte Kırıkkale'deki antrenmanlarımıza. Ayın 19'unda Tepecik'le, malum Tepecik'te küme düşme potasında, fakat bu bizi ilgilendirmiyor. Bizim için bütün maçlar aynı eşdeğerde. Yani liderle de oynasak aynı, sonuncuyla da oynasak aynı. Böyle görmemiz lazım, böyle değerlendirmemiz lazım. Ve yani küçümsemeden ya da çok gözümüze büyütmeden süreci götürmemiz lazım. Bütün maçlara 3 puan gözüyle bakmak zorundayız. Olur olmaz onu bilemeyiz tabii ama sonuç itibariyle böyle hazırlamamız lazım. Bugünden itibaren de işte Tepecik maçının hazırlıklarına başladık. İnşallah Cuma günü öğleden sonra hareket edeceğiz. Cumartesi günü orada ter idmanımızı yapıp maça çıkacağız.
Hocam son dönemlerde ya da son haftalarda diyelim bulunduğumuz gruplarda ya da başka gruplarda bazı futbol kulüpleri maddi anlamda sıkıntı yaşıyor. Oyuncular alacaklarını alamadıklarını iddia ediyorlar. Kulüp yönetimi istifa ediyor. Siz tecrübenize, geçmiş tecrübenize dayanarak bunları neye bağlıyorsunuz?
Vallahi sonuçta yani plansız bir programsız girişlerden kaynaklanıyor. Bütçelerin üzerinde transferler yapılıyor. Ondan sonraki süreçte de takımlar bu işte ödemeleri yapamayınca ister istemez Zor anlar yaşıyor diyelim, sıkıntılar yaşıyorlar diyelim. Tabii biz bu yönde şanslıyız kulüp olarak. Şükür yani çok güçlü bir başkanımız var, yönetim kurulumuz var. Maddi konularda bir sıkıntı yaşanmıyor. Şu ana kadar da yaşanmamış. Bu ikinci yarıya yansıyacaktır. Çünkü ekonomik sıkıntılar yaşayan, primlerde sıkıntılar yaşayan takımlar olacaktır. Burada işte aynı destek, aynı coşku, işte maddi manevi yönetimin yapacağı hamleler tabii ki hedefe gitmeyi kolaylaştıracaktır motivasyon olarak. Biz de sahada taktiksel olarak bunlara karşılık vereceğiz, güç olarak bunlara karşılık vereceğiz. İnşallah yönetimimizle beraber bu süreci doğru şekilde götüreceğiz ve inanıyorum ki bu takımı sezon sonunda layık olduğu yere çıkaracağız.
Hocam şunu da sormak istiyorum ben. Şimdi Keskin'deyiz ve burada bir çim saha var. Ama futbol kulübümüz daha önceden Fikret Karpatı Stadyumunda sentetik sahada idman yapıyordu. Buradaki çim saha ve Antalya'da olmuş olduğumuz kamp sürecindeki idmanlar sizce bir kalite anlamında artı oldu mu?
Tabii ki olmuştur. Yani ben daha önceki süreci bilmiyorum ama yani çim sahayla sentetik saha arasındaki fark gözle görülür şekilde var yani. Neden? Futbolcu kendini korur, sakatlanma riskinden korur, işte adale sertliğinden korur, idmanını tam yapamaz, motivasyonu tam olamaz. Biz hoca olarak planlamada zorluklar yaşayabiliriz. Anlatabiliyor muyum? Ama çim saha olduğu zaman oyuncuların coşkusu, motivasyonu, ayağını yani her yere sokabiliyor yani sonuçta kayarak da top alabiliyor. Ne bileyim işte yani sakınmıyor kendini, anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli. Bir de gerçekten adale sertliği ve kıkırdak dokularda büyük zararlar veriyor sentetik sahalar. Altı beton sonuçta. Hani bir drenaj yok, bir şey yok, toprak yok. Doğal olarak da sert bir zeminde antrenman yapmak futbolcu için sağlıklı değil.
Hocam teşekkür ederiz. Bugün burada bizlerin sorularını yanıtladınız. İnşallah ikinci yarının sezon sonunda şampiyonluk olur diyelim.
İnşallah onun için buradayız. Tek amacımız o. Taraftarlarımızdan bize destek olmalarını istiyoruz. Ben teşekkür ederim.
Hocam teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Başarılar. Behlül merhabalar. Hoş geldin Kırıkkale'ye, takıma, şehre. Nasılsın, iyisin?
İyiyim abi, çok şükür. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Ben de iyiyim. Bir kamp sürecini geçirdik. Nasıl geçti? Alışabildin mi? Motivasyon nasıl oldu senin için?
Ya öncelikle şunu söyleyeyim abi. Takımdaki aile ortam bence çok iyi. Gerçekten arkadaşlık had safhada yani. Hocamızın önderliğinde de gerçekten çok iyi bir kamp geçirdiğimizi düşünüyorum. Bunu hazırlık maçlarına da yansıttık. Bekliyoruz şimdi, ligi bekliyoruz. Yine iyi çalışacağız maça kadar. İlk maçtan son maça kadar artık 15 maç, her maç final. Devam.
Siz heyecanlısınız, biz heyecanlıyız. Taraftar heyecanlı. Nasıl bir sezon bekliyor bizleri?
Ya bence çok iyi bir sezon bekliyor. Çünkü ben zaten kendi açımdan hep hedef oynayan takımlarda oynadım. Burası da hedef oynayan bir takım. Öyle kuruldu, öyle de devam edecek Allah'ın izniyle.
Şimdi önümüzde dediğim gibi 15 tane final maçı var. Taraftarımız hep arkamızda olsun. Hep bizi desteklesin. Allah'ın izniyle biz de hocalarımızla, arkadaşlarımızla, başkanımızla, yönetimimizle, taraftarımızla hep beraber bu ipi göğüsleyelim diyorum ben.
Yani takım içerisinde forma aldığın şanslarda ya da dakikalarda senden güzel goller bulur muyuz?
İnşallah abi, tek temennimiz o. Ben de onu istiyorum zaten. Hep beraber. Ya golü kim attığı önemli değil aslında. Kim atarsa atsın, öncelikle 3 puanı alalım, kazanalım. Devam edelim, yolumuza bakalım.
Behlül, tekrardan aramıza hoş geldin. Başarılar dileriz. İnşallah Tepecik'te galibiyette sahaya tekrardan dönersiniz.
İnşallah, inşallah abi, sağ ol.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.